Biz yıllardır ne yapıyoruz? Hayatımızda bir şey belirliyoruz, bir hedef koyuyoruz. O hedefe göre de hayatımıza bir yön veriyoruz. Bu yıllardır böyle, şimdi bu ne? Haddini bilecek herkes. Bilmeyene de öğreteceğiz.
Leyla yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Leyla dizisini sevenler videomuzu beğenmeyi unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde Civan hala geçmişindeki Leyla'yı bulmaya çalışırken Leyla artık gerçeklerin ortaya çıkmasını isteyecek ve Civan'ın tüm gerçekleri anlatacaktır. Civan büyük bir şok geçirse de geçmişindeki aşkı bulduğu için çok sevinecek ve bunu herkese duyurmaya çalışacaktır. Nur ile Mali hala Leyla'yı bulmaya çalışsalar da Civan hepsinden önce öğreneceği için ve gerçekten aşık olduğundan dolayı Leyla ile evlenme kararı alacaktır. Leyla analiz videom burada sona erdi. Daha fazla analiz videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.